Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere açılmayan cam arızası nasıl giderileceğini göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar çok söz uzatmayı sevmiyorum. Videolarımdan beni biliyorsunuz. Şimdi direkt anahtarımızı takıyoruz arkadaşlar. Bakın kontağımızı çevirdik. Göstergelerimiz geldi. Sağ camı gösteriyorum size. Bakın normalde dokunduğumuz andan itibaren camımız açılıp kapanıyor. Siz de görüyorsunuz. Bakın açıp kapatıyorum. Ama bakın arkadaşlar kendi düğmesiyle bakın herhangi bir hareket yok. Şimdi bazen çok basit olabiliyor arkadaşlar. Bu arızanın giderilmesi bazen çok basit olabiliyor. Bakın düğmeyi şöyle yakından gösteriyorum tuşu. Şimdi birazdan sökeceğiz arkadaşlar. Arızayı ne şekilde giderdiğimizi sizlere göstereceğiz. Evet, bize gerekli olan arkadaşlar bir yıldız tornavida. Yıldız tornavidayı görüyorsunuz. Şurada bu aracı arkadaşlar aracımız Daihatsu Sirion. 3 aşağı 5 yukarı bütün araçlarda sistem aynı. Model fark etmiyor arkadaşlar. Hepsinde 3 aşağı 5 yukarı sistem aynı. Bakın şuradaki vidamızı sökerek yerinden çıkarıyoruz. Ben videonun çok uzamaması adına çok detayları göstermeyeceğim size. Şimdi aşama aşama size göstereceğim. Evet bakın arkadaşlar şu tırnakları size gösteriyorum yerinde. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Tırnaklarını şöyle hafif elimizle bastırmak suretiyle tırnak yerlerini gösteriyorum. Elimizle hafif bastırmak suretiyle arkadaşlar şöyle çıkarıyoruz yuvasından. Zaten herhangi başka bir vida yok. Herhangi bir vida yok. Şöyle yakından gösteriyorum size. Siz bunu kendiniz de kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunu çıkardıktan sonra şurada bir tane tırnak var. Şu tırnağa dokunmak suretiyle arkadaşlar şöyle bastırmak suretiyle yerinden çıkarıyoruz. Görüyorsunuz siz de. Biraz da kirlenmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soketin tırnakları bayağı bir kirlenmiş durumda. Biz bunu şimdi devre temizleyici ya da WD-40 ile temizleyeceğiz arkadaşlar. Muhtemelen sorunumuz giderilecek. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tuşumuzu aldık getirdik, bir masanın üzerine koyduk. Elimizde bir tane WD-40 var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bize lazım olan bir WD-40, bir tane normal boyada kullanılan bir fırça, daha küçük de olabilir. Bir tane de düz tornavida arkadaşlar. Biz düz tornavidayla aynı anda yapamayacağım için arkadaşlar söküp temizliğini yaptıktan sonra sizlere tekrar göstereceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düğmemizi söktük yerinden ama düğme zaten o kadar kirli ki bu düğmenin çalışmasının imkanı yok. Düğmenin içini görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten bu düğme çalışsaydı şaşırırdık. Şimdi bu düğmeyi çok güzel bir şekilde temizleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra tekrar yerine monte edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inanılmaz derecede kirli içi. İnanılmaz derecede kirli olmuş, kirlenmiş ve maalesef zaten bu şartlar altında çalışması pek mümkün değil. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Tekrar yerine takacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devremizi temizledik. Şöyle yakından göstereceğim. Bakın şöyle bakırların sarardığını görebilirsiniz arkadaşlar. Az önce tamamen kir içindeydi. Bakın şu üst tarafı da temizledik. En önemlisi şu iki tane bakır küçük metal parçasını temizledik arkadaşlar. Devreyi tamamlayan onlar. Şimdi bunu yaptık. Bunları şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Tekrar düğmemizi birleştirip tekrar yerine monte edeceğiz. Evet, onun da sonucunu sizlere göstereceğim. Arkadaşlar ben videolarımda konuyu çok uzatmıyorum. Laf salatası yapmayı sevmiyorum. Direkt sonuca odaklı gidiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar düğmemizi tekrar birleştirdik. Şöyle yakından göstereyim size. Alt kapakla üst kapağı üst üste getirdik. Şöyle. Yalnız arkadaşlar birleştirdikten sonra şu sesi duymanız lazım. Bakın şu çıt sesini duymanız lazım. Eğer bu çıt sesini duymuyorsanız arkadaşlar düğmeniz yerine oturmamıştır. Dolayısıyla mutlaka bu çıt sesini duyun. Ve ayrıca şu aşağıdaki tırnakların arkadaşlar mutlaka temiz olması lazım. Bakın tırnakları gösteriyorum size. Sarı tırnakları görüyorsunuzdur. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Arkadaşlar bu tırnakların mutlaka temiz olması lazım. Eğer bu tırnaklar temiz değilse tekrar düğmeniz çalışmayacaktır. Benden söylemesi. Evet arkadaşlar, bu şekilde parçamızı tekrardan yavaşça tırnaklarını yerine oturtmak suretiyle kapatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuşumuzda herhangi bir sıkıntı yok. Ve camımız birazdan deneyeceğiz arkadaşlar. Göreceksiniz siz de. Camın açılıp kapandığını göreceksiniz arkadaşlar. Bunlar çok basit işlemler. Bunun için ustaya gitmenize gerek yok arkadaşlar. İnanın siz kendiniz de çok kolaylıkla bunu yapabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Bir temassız olduğunda fark ettim. Arkasından bir daha söktüm arkadaşlar. Bakın aklınızda bir soru işareti kalmasın diye. Özellikle açma kapağı orayı da size göstermek istedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın ne kadar güzel çalışıyor. Bakın tekrardan gösteriyorum size. Sesi duyuyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde siz de kolaylıkla kendiniz bunu yapabilirsiniz. İnanın göründüğü kadar zor bir şey değil. Kendiniz de bunu kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Zaten rayın hareketinden görüyorsunuz.
Evet, sonucunu göstermemiştim arkadaşlar. Aklınıza yanlış bir şey kalmasın diye göstermek istedim. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.